İkisinin eğimi farklı. İkisinin silah mantığı, mekanizması, her şeyi.
Evet evet. Evet, Rainbow'unkisi bambaşka ya. Sorry man, sorry my bad.
Ne yapıyorsun?
Aa ben ne yapıyorum?
Mental, mental reset koydum.
<laughs>
Şimdi Deli Vahit'le ısınacağım.
Açtım onu, atamazsan gaysin.
<laughs>
Oo.
Onur ya kardeşim bay bay. <laughs>
<laughs> Almış yine arabasını ya. Çok iyi orta lan. <laughs> Oha amına koyayım. Lan ne yaptım?
Lan.
<laughs>
Lan gol et. <laughs> Yok yok yemedik de.
Kanka atmamız lazım, yeniliyoruz.
Evet. Sana güzel bir top. Oy.
Of.
Oy. S dört yüz mübarek.